Sayın Başkan ve Yönetim Kurulu üyelerinin, e, Denetleme Kurulu'nun ve Başkanlık Divanı'nın sözlerini baştan aşağı dinledim. Ancak şunu söylemek isterim. Bazı hususlar etrafta evet konuşuluyor. Ama yönetim kurulu bir vaatle geldi. Hani milattan evvel, milattan sonra diye bir sözler vardır. Takvim böyle hazırlanır. Yönetim kurulu seçimlere girdiği zaman o vaatlerinden bir tanesi hesap sormaydı. Ve üstüne basa basa Sayın Başkan ben dahil dedi. Yani ben dahil dedi. Şimdi Sayın Genel Sekreter konuşurken raporları, raporları Mali ve Genel Kurul'a sunacağız dedi. Ama dikkatini sizi çekiyorum, ben bir hukukçuyum. Eğer suç varsa kamu görevini kötüye kullanırsınız. Suç varsa şimdi savcılığa müracaat edeceksiniz. Bakınız, genel kurulu bekleyemezsiniz. Yani Mali ve İdari Genel Kurulu bekleyemezsiniz. Eğer Mali ve İdari Genel Kurulu sundunuz. Mali ve İdari Genel Kurulu dedi ki, yani suç duyurusunda bulunmayalım. Dernekler masası hemen sizi savcılığa verir. Görevi kötüye kullanmaktan dolayı.
Ali Rıza Bey'e teşekkür ediyoruz.
Mi diranno che bel fiore.